Merhabalar çocuklar, ben Levent Hoca. Ee, sizleri ve atölyemi, inanın okulu çok özledim. Uzaktan eğitimdesiniz, çok güzel gittiğini biliyorum. Ee, diğer öğretmenlerimiz sürekli bilgi veriyorlar. Biz de oradan sizleri takip etmeye çalışıyoruz. Bu sene bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı önemli bir halde. Neden önemli? yüzüncü yılı Ulusal Egemenliğimizin yüzüncü yılı. Ben de bu yirmi üç Nisan etkinlikleri kapsamında size keyifli bir çalışma hazırladım. Umarım hoşunuza gider. Haydi başlayalım. Evet çocuklar, konumuzun adı anamorfik ya da anamorfoz sanat. Nedir bakalım peki bu? Baktığımızda anlamsız gözüken anamorfoz tekniğiyle yapılmış tasarımı incelerken doğru bakış açısını bulduğunuzda resmin içinde saklı detayı yakalayabiliyorsunuz. Anamorfik perspektifiyle ilk olarak deney yapan Leonardo da Vinci'dir. Onun bin dört yüz seksen beşte yaptığı bir göz anamorfik çizim ile perspektifin bu geometrisine en erken katkıda bulunanlardan birisiydi. Evet, burada da değişik örnekleri göreceksiniz. Yapacağımız çalışma için bize bir A dört kağıt, kurşun kalem ve kırmızı kuru boya ya da keçeli kalem yeterli. Birazdan çalışma başlayacak. Ee, biraz hızlandırılmış bir video. Ee, YouTube ayarlarından siz de onu yavaşlatarak veya tekrar izleyerek, e, anlayacaksınız. Gayet kolay bir çalışma. Herkesten, e, bu çalışmayı yaparken video bekliyorum. Kolay gelsin. Hadi bakalım.